Selahattin e, Altınkaya.
Altınkaya.
Doğum tarihi
bin dokuz yüz kırk yedi.
kırk yedi.
He.
Şimdi Selahattin amca sen eski berberlerdensin.
He.
Tamam. Amca sen de Yaşar Oyan.
O da eski.
Evet.
E, doğum kaçtı amca senin?
bin dokuz yüz elli.
elli. Tamam. E, amca sen berberliği Selahattin amcalar mı öğrendin?
Evet. İlk ustam Selahattin abi.
Selahattin amca. Ha. Selahattin amca sen kimden öğrendin?
Ben Berber Rıza Adıgüzel'den.
Kim o?
Eski Gediz.
Gedizli.
Eskiz'de usta, berber.
Evet.
Bu berberlik olayı köyde ne zaman başladı? Bir bilgin var mı? Senden öncesi var mı?
Eski, eski tabii, tabii.
Daha.
Eski, daha eski.
Ha.
Eski berberlere.
He.
Topal Ali var, Ali Altıntop,
Tamam. Ali Altıntop.
Sağır Bayramı,
Sağır Bayram'ma, oğlu var Mehmet Ali Altıntop,
Onların adını soyadını söyleyiverseniz millet de bilsin. Sağır Bayram dediğiniz kim?
oğlu Kör Bayram Süleyman'ın babası.
Aka Gündüz, Aka Gündüz.
Babası. He, Aka Gündüz, tamam.
Evet.
Aka Gündüz.
Başka?
Ee,
Altın Top,
Kim Altıntop?
Topal Ali.
He.
Altın Top, Ali Altın Top.
Ali Altıntop.
ha.
Tamam, başka?
Oğlu Mehmet Ali Altıntop.
Ha. Köyde kaç dükkanı olan vardı?
Yedi.
Yedi. Sayın bakan bire bire.
Başta ben, Selahattin Altınkaya, Hüseyin Ali Turan, o şeydeki Turan'ın babası oluyor, öz babası.
Tamam. Heh. Tamam. Mustafa Turan'ın babası oluyor. Tamam, bildim.
Ondan sonra
Murat,
Murat, e, Telo Murat neydi soy ismi?
Tülo Murat.
Karaman.
Karaman.
Tamam.
Tahsin Çırak, Tahsin Çırak, Caron Tahsin.
Murat Karaman.
O da yaptı.
Aa, onu bilme.
Veli Bektaş yaptı.
Veli Bektaş.
Bunlar sayesi işte.
Ha, başka?
Ondan sonra
Veli Bektaş.
Onların dükkanı vardı depremden önce.
vardı vardı dükkanları vardı onların.
Dükkanları vardı onların.
Vay be.
Onların daha, daha da daha var.
Vardı.
Peki Selahattin amca, sen e, amcamdan önce olduğu için sana soruyorum. Başka nerelerde berberlik yaptın?
Ben köyde yaptım.
Köyde yaptın.
Köyleri bu, buğdayla tıraş ettim.
O askerden önceydi değil mi?
Sazköy'ü, Akçalan'ı.
Buğdayla tıraş ettin mi?
E, buğdayla. Para yoktu eskiden.
Ee,
Millette para yoktu ya. Para yok.
Sazköy işi nereden çıktı?
Ya buğday, babam altmış ayara buğdaya senelik borculuk yaptı.
Sazköy'de.
He.
Ha.
Ondan sonra ben de mecbur gidiyorum bunun yanına on beş günde bir.
Sen de arada onun yanına gidiyordun. Ha. Sen tıraşa mı gidiyorsun, gorculuğa mı yardım ediyorsun?
Oraya git, tıraşa gidiyorum. Tıraşa gidiyorum ben oraya.
Ha.
Her adam bir ay ayağı buğdaya.
Aylık mı, yıllık mı?
Yıllık.
Yıllık bir aya buğdaya gorculuk yapıyor. Ha, berberlik yapıyorum.
Berberlik yapıyorum ben. Babam altmış ayağı buğdaya.
Baban altmış aya, yıllık altmış aya buğday.
Yıllık altmış ayağı.
Bir hay şey muhtar mı veriyor altmış aya buğdayı?
Muhtar köylü veriyor.
Köylü veriyor, muhtar da ona veriyor.
O zaman maaş yoktu.
Yok ha. Berberlik de yoktu.
Devletten maaş yoktu.
Muhtara maaş yoktu hiç.
<laughs> Ben berberlikte arpayla buğdayla şeyde gorculukta.
Yok. Yok, para yok.
Para yok. He.
Millet harpten kurtulmuş o zamanlar.
Değil mi? Sazköy'e gidip geliyorsun yılda arada. on beş günde.
on beş günde bir.
Tamam.
on üç günde gidiyorum.
İki gün alıyorsun.
İki gün tıraş ediyorum orada. O on beşinci gün geri geliyorum buraya köye.
Geri geliyorsun. He.
Dükkana geliyor galiba. Dükkana buraya.
Sen bir defa hakkını alıyorsun.
Bir sene böyle.
Arpa buğday neyse. Ondan sonra para almıyorsun galiba onlardan.
Hak senede sonra. Sene sonunda.
Sene sonunda.
Ee,
Saç sakal serbest.
saç sakal serbest.
<laughs> İyiymiş.
Daya, dayanın bildiği kadar acı, acıtmadan <laughs>
Acı. Neyle kesiyordunuz sahi?
köpürtüyorduk ustura.
Ustura. Ha eski.
Jilet yoktu.
He, jilet yok.
Jilet yoktu o zaman.
Nereden bulam be?
Ustura.
Permatik falan yoktu.
Taşı bilerdik.
Ha.
Ustura vardı.
He, bilerdiniz bir de onu.
Taş bilerdik. Ben bilerdim onu.
El makinesi vardı şey.
Onun bileğisi şey mi de amca, özel mi de?
Taş var evde.
Taş vardı bir de.
Hala.
Hala var. Beş altı tane var daha.
Ha.
Evet.
Bak bak bak. Babamın inne şeysi gibi.
Ha.
Aynen.
Kutusu gibi. Alüminyum.
Kutusu gibi taş.
Hmm.
Taş. Yağ, yağ damla diyorum, biliyorum.
Sonra oradan askere gittin.
Askere gittim. Ee,
Askerden geldin.
Yok.
askerden geldim.
Askerde de yapmışsındır sen berberlik. Orada severler öyle be.
Askerde de berberlik yaptım. Subay berberiydim.
Tamam.
İstanbul Hadımköy,
İstanbul'da bu.
Askerliğin.
e, Hoşdere Köyü.
He, askerlik yaptın orada.
Askerlik orada yaptım.
He.
Köyde çoktu da.
Ee,
Kuyruk Musa'nın asker, Kuyruk Musa'nın Ala var.
İstanbul'da. İstanbul'da mı çoktu?
Cemal Tok var. Bundan sonra
onlar.
İstanbul'da değil mi bunlar?
kim vardı başka?
Askerde, askerde.
Asker, asker.
Asker he.
Dört ay eğitim Kütahya'da yaptım.
He.
Acemilik Kütahya'da.
Havaniki askeriydik biz.
He, havacı.
Nevzat, Nevzat Alp var.
Hala vardır belki de.
Nevzat amca.
He.
Ee.
Onu ben ziyarete gittiğimde oradan biliyorum ben bunları.
Bura, buranın altın top arabacı şey <clears throat> teker takıyor yani. Onun babası o öldü, depremde öldü bunlar.
He. Bora'nın babası.
Sezai rahmetlik. Bunlar evet, depremde ölen çok oldu yani.
He. Sezai İlhan.
İlhan.
İlan.
He. O da berber.
Onu e,
Yok o terzidir o.
Terzi.
Terzi.
He. Peki askerden geldikten sonra nerelerde? Nereye gittin şeye, berberliğe? Selahattin amca.
e, iki sene de köyde devam ettim.
Tamam.
Berberliğe.
Tamam.
Ondan sonra bir gün işte Sezai rahmetlik geldi. Bir baktım kravatlı İlan.
Sezai İlhan.
He.
Kravatlı mı geziyordu o?
İstanbul'dan geliyor galiba.
Yani
Ha.
Bir baktım o bizim üstümüz
elbise falan çıta gibi böyle.
Her şey e, filinta gibi.
başımız leş gibi. O ayna gibi he, kravatı bilmem nesi.
He.
Lan beni götür dedim.
Özendin.
İstanbul'a götür. Götüren dedi. İlk işim Fatih'te. yetmiş beş lira haftalığına. O da ondan başladık. Ondan sonra adalara gittik.
İstanbul adalarda berber oldun.
Adalarda. Burgaz Adası'nda.
Burgaz Adası'nda.
He.
Ha.
O da Burgaz Adası'nda ve berberlik yaptık.
İki sene. İki sene sonra kardeşim getirdim Ali Altınkaya.
İki sene. Ha.
O devam etti. Ben asker oldum oradan.
Tamam.
altmış yedide ben de oradan terhis oldum.
Terhis oldun.
Terhis oldum ben.
Köye geldin mi geri?
Geldim buraya köyde. Bir sene sonra da deprem oldu.
Tekrar gittin. Ha, deprem oldu.
Deprem oldu galiba. Gidesi bir daha gidemedik galiba. Onlar, bunlar kaldılar orada.
Ha. Sen İstanbul'da askerden önce çalıştın yani.
Ee,
Askerden önce. İzmir'e gittik bundan sonra.
İzmir'e gittin. İzmir'de gene berber mi oldun?
Berberlik yaptım. Kalfayını.
Ha.
O da berberlik yaptık işte o da şeyde.
Orada nerede yaptın?
İzmir fuarın alt yanında ne o?
Çankaya'da.
Çankaya'da.
Ha.
Çankaya. Çankaya başlangıcında. O da.
Ha.
Tamircilerin o da.
Tamirci falan kalmamış galiba orada da.
Şimdi kalmamıştır tabii.
Ha. Kemeraltı'nda değil değil mi? Çankaya'da, Beri'de.
Kemeraltı'nın tabaşı.
Başında, girişinde.
Belediyenin arka tarafı oluyor.
Hmm. Konak Belediyesi'nin.
Konak Belediyesi'nin arka tarafı oluyor.
Tamam, Çankaya.
Ha, berberlik yaptım orada. Ondan sonra ben İzmir'deyken berberi yaparken şey oldu.
Deprem.
Deprem oldu.
Depremde sizde şey öyle kalan oldu mu depremin altında?
Bizden ölen olmadı hiç.
Olmadı.
olmadı olmadı.
Ha.
Bizim sülalede hiç yok.
Ok.
Anam babam buradaydı. Onları aldık götürdük.
Onları da götürdün İzmir'e.
Tabii.
Almanya'ya ne zaman gittin? Depremden sonra oldu herhalde.
Depremden sonra, depremden üç ay sonra
Hmm. Üç ay sonra. Almanya'da yapmadın değil mi berberlik?
yaptım.
Yaptın mı?
Kaçak galiba o.
O tabii canım, resmiyet sormuyorum da.
Sen yine kaçak yazma da hani.
Ha.
Kaçak ama yani resmi değil galiba.
Ha.
Değil değil.
Tabii tabii. Ama yaptın.
Kahvenin içinde.
Başka bir iş yapıyordun. Çalışıyordun fabrikada.
Ha.
Arada da berberlik yapıyordun.
Yapıyordum. Arkadaşlar söylüyordu.
Eşle dosttan ha.
Türkler Türkler şeye gidemiyorlar Alman'a.
İyi. Tabii.
Utanıyorlar.
Tabii.
Bağlı
<laughs>
Utanıyor.
diye
Pahalı diye. <laughs> Alman on beş liraya yapar. Ben beş liraya.
Değil mi? E, fiyatı da uygun.
Saçı. Sakal tıraşı yok hiç. Tek saç.
He, sakal neden yok?
Sakal yok orada Almanya'da.
kendileri oluyor işte.
He.
Basit bir şey sakal olmak.
Ha.
Mecbur herkes kendisi oluyor.
Kendisi oluyor.
Jiletle.
Sen Almanya'da nasıldı hayatın Selahattin amca?
İyiydi, berberlik yaptım ben.
Kaç sene kaldın Almanya'da?
yetmişte gittim. Daha hala kalıyoruz hesap et.
Öyle kalma değil de aktif anlamında. Hani pasaportu öldürmemek değil de.
Tam.
elli sene mi kaldın Almanya'da?
Tabii.
Ha.
elli sene. Hatta fazlalığı vardır da ama
İki. Amca sen nerede yaptın şey? Berberlik.
Siz, bizim dönemimizde ilk ilkokuldan çıkan arkadaşlar falan kimisi terziliğe gitti, kimisi marangoza gitti, kimisi berberlik bilmem ne, sanayiye falan.
He. Kimi sanayiye gitti de.
Ee,
E, ebe mi dedeme seni şeye götürmedi mi Aydın'a Çapa'ya?
ara sıra götürürlerdi onlar.
<laughs> Ara sıra.
Fırsat bulduğundan götürürlerdi.
E.
Tamam mı? Neyse biz ilkokuldan çıktık. Arkadaşlar ben de terzi, terzilik yapacağım. Yok öbürü marangoza gitti falan derken meslek şey oluyor.
Meslek ediniyorsunuz.
Ee, ben de e, motor tamirciliğini falan se- severdim ben de sanayiye.
E.
Göndermedi annemi, babamı. Dediler üstün başın yağ olur, ben temizleyemem falan. O zaman ben dedim valilere şey yapın dedim. Marangoz onlar ya.
He, onlar marangoz tamam.
He. Oraya da razı olmadılar.
E.
E ne yapacağız? Ha dedi Selahattin dedi. Onun yanında dedi çıraklığa verem sen dediler.
He. Hem akraba.
Hem akraba dediler. İyi dedik zaten hayır diyemiyorsun ki. Allah razı olsun.
Tamam.
Bunu
Eskiden şey olur muydu böyle öğretirken dayak çomak olur muydu?
Yok canım, yok.
hiç bilen şeysini
Öyle bir şey
Yani
görmedim ben.
olmazdı.
Ha.
Yok hayır, Selahattin amca için söylemiyorum.
yok canım, öyle şey yok.
Sen
Kimse yok.
Vardı.
he, başkaları öğrenirken diyorum.
Vardı evet.
Ta öncelerde ya, çok öncelerde.
He, tamam.
Vardı vardı.
Evet.
E ondan sonra amca sen başka yere gittin mi şeye?
Gittim.
Nereye gittin?
Gediz'e gittim.
Gediz'e gittin. Dükkan mı açtın oraya?
Dükkan değil çıraklığa gittik yine. Hani bunlar İzmir falan diyeceğim.
Ha.
Biz de şey yaptık.
Başka yere gittik biz.
Gediz'e başladık. O Ekim Pazarı'nın orada Ergun Usta diye birisi vardı.
Tamam. Gediz dediğimiz yer eski Gediz zaten.
Ee, ondan sonra orada yüz elli lira para istediler biz- bizden.
Ne için?
İyi öğreteceğim ben diyerekten usta.
Ustaya iyi öğretsin diye yüz elli lira para veriyorsunuz.
yüz elli lira.
Parayı ben de parayı iki yüz liraya.
He, bak.
Sen iki yüz lirayla öğrendin.
iki yüz liraya.
Ya, neyse
Şimdi çırak bulamıyorlar. Ee,
yüz elli lira verdi dedene. Tamam mı?
öğrensin, iyi öğrensin diye. Bak bak.
Öğrensin falan. İyi. Ben dedi bak dedi altı ay sonra dedi askere gideceğim ben dedi usta.
Ee,
altı ay sonra dedi altıya kadar öğreteceksin. altı ay sonra sen devam edeceksin dedi.
devam edeceksin. Ee,
İyi dedik tamam mı? Hemen biz biraz öğrendik falan. altı ay çabuk geldi. Neyse bu ben dedi askere gidiyorsun al sana anahtarı dedi.
anahtar. Usta gidiyor.
He. Yarısı senin olsun dedi. Paranın yarısı benim olacak.
Hayır.
He.
Ee,
Tamam. Bu gitti. E tabi altı ayda ne öğrenir insan tamam mı? Oranın e, müşterileri de kalburüstü yani lüks böyle.
ta, ee.
Belediye başkanları falan gelir bilmem ne he, müdürler falan.
Bilinen usta demek ki. Tamam.
Ondan sonra Biz başladık galiba tıraş etmeye falan. Müşteriler gitmeye başladı. Bu, bu arada
Seni beğenmiyorlar mı senin şeyi?
beğenmiyorlar. He.
Ha, Mısır'la kaçmıyor, kaçıyor de.
Kaçıyor vallahi.
<laughs> Acemi daha sen.
<laughs> Ondan sonra bu arada annemi babamı şeye gittiler. Ne o?
Aydın'a gidiyorlar.
Aydın'a gittiler. Kemal Paşa'ya falan.
Çapa'ya. He. Sahi siz buradan berberliğe Gediz'e gidiyorsunuz da <clears throat> gidip geliyorsunuz mu?
Ertuğrul'u falan.
Orada kalıyorsunuz mu? Ne yapsa diyordun?
Yayan.
Yayan gidip geliyorsunuz değil mi Eskez'e?
Sabah gidiyoruz, akşam geri geliyoruz.
Ha, tamam.
Yayan.
Sabah erkenden biz giderdik. Akşamüstü gelirdik.
Hmm, yürü yürü.
Cumartesi günü de on ikide şey yaparlardı. Berber olduğumuzda gece.
Bırakırlar.
Gece on iki.
Gece on ikiye kadar çalışırdınız.
Çalışırdık. Nasıl geleceksen gel yalnız. Eski mezarlığında korkmazdım ben.
<laughs>
Köy mezarlığında oradan taraşım oradan geçerken vallahi öyle arkamdan ha böyle koşuyor gibi gelirdi bana.
Korkardım diye. <laughs> Tan tanıdıkça
Öyle geliyor bize.
Obo.
<laughs> karanlık.
Bize öyle geliyor bu.
Tutkarsız'a geldiğim zaman ışıkları gördüm ben böyle lambaları falan.
Sevinirdim diye.
Böyle rahatlardım böyle.
Rahatlardım.
Dedim.
Usta askerden geldi mi sonra?
Sonra onlar kapattık biz.
Kapattınız.
Kapattık.
Ee, müşteri de kalmadı. <laughs> Sonra nereye açtın amca sen dükkan?
Kapattık. He?
Sonra o, o çıraklıktan sonra.
Sonra şey, oraya bir şey olduktan sonra bizim arkadaşlar İstanbul'a gitmeye başladılar.
İlk. Ha.
Topal Mustafa, Süleyman Menteş, Terzi, ondan sonra o İbrahimcilerin Hüseyin, onun abisi önceden gitti, tamam mı?
Onlar terzi. Sezai.
He, falan.
Ha.
Muzaffer Ağa, Muzaffer Oyan, o mal alıp satıyor biliyor musun?
Ha.
Şeyden, tuhafiye malları falan.
Ha.
Abi dedim, ben dedim İstanbul'a götür dedim ya. Muzaffer. Vardık biz o, o İstanbul'a. Çok büyük şey geldi böyle.
Dayıcan, ha.
Şaşıracak insan. Vallahi.
Kaç yılında oluyor amcası bu?
altmış altı senesinde. Biz daha on altı yaşımızdayız ya depremlerde.
Ha. Depremden önce. on altı yaşındaysın.
Ve neyse Beyoğlu'na gittik biz.
Ee?
Biraz çalıştık. Bu sefer de e, Selahattin abinin çalıştığı yer var. Askere gidecek bu. Aa burada çalış dedi bana Selahattin abi.
Ha. Tamam ben gidiyorum dedi.
Ben gidiyorum dedi.
Ha. Çalıştığınız yer ne hanı dediniz?
Çalışmamı
Siz bir şey dediniz.
Gripen Paşası.
Gripen pasajı.
He.
Ha. Ee.
O
Hala var da.
Hala.
dedi yaşa dedi Selahattin abi. Adalarda dedi benim çalıştığım yer var dedi.
Ee.
İsterse oraya götüren sizi dedi. Ali'yle ikimizi. Götür diyoruz biz. Tamam mı?
Hepiniz berbersiniz gari.
Berberiz gari.
İstanbul adalarda çalışacaksınız.
He.
Başkasının yanında mı çalışacaksınız, dükkan mı açıyorsunuz?
Yok, başkasının yanına çalışıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra Burgaz Adası çalıştığımız yer. Oraya vardık, indik. Zaten usta bekliyormuşmuş. O da gari yazın çalışırdı.
Bu söylediklerin senin askerlikten önce değil mi amca?
Askerlikten önce on altı yaşımızda ya.
Önce. Sonra
Ee, yazın adada çalışırdık.
he.
Kışın Beyoğlu'nda çalışırdık.
Ha. Neden?
O ki
Yazlıkçılar gitmiyor.
Ha.
o da elli bin kişi var demin kışın, o yazın iki yüz üç yüz bin kişi oluyor orada.
Tamam, tamam. Şimdiki şeyler gibi, turistik yerler gibi.
He.
E oradan çalıştın askere kadar.
Şimdi dolu.
Ondan sonra askerden geldin köye mi geldin tekrar?
Köye geldim ben.
İstanbul'a gitmedin.
Gitmedim.
Hmm.
Ondan sonra buraya dükkan açtım ben. Tamam mı? Bir arada sigorta falan davaları çıkmaya başladı.
E
Hani sigorta emekli oluyorlar bilmem ne falan derken İzmir'e gittim ben.
tabii. Ha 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 ha. Ha. Orada yine berberlik mi yaptın?
Yok, berberlik yapmadım.
He.
Bir fabrika vardır. Elba diye bir fabrika. Ece Hanım kolu bu. Ece Hanım kolu.
Ha, şeyin e, şu şeyi üreten musluk falan.
Evet. Evet. Musluk falan.
Ha. Ne zamana kadar çalıştın o- orada sen amca?
Yedi ay falan çalıştım ben.
Yedi ay çalıştın. Ondan sonra ha, esnaflığa başladın.
Bileyim, o ayazı, o şeyler falan bana zor geldi.
Mehmet amcayla Akdemir.
Ya, bana bu sefer de yapmadık galiba.
Ha. Hmm.
Berberlik, berberliğe başladık.